Herkese günaydınlar. Bugün bir seminere katılacağım ve bu seminerde yaptığım makyajı ve günlük olarak yaptığım cilt bakım rutinimden sizlere bahsetmek ve göstermek istiyorum. Hadi gelin beraber cildimi güne ve makyaja hazır bir hale getirelim. Makyajımın en iyi şekilde görünmesi ve kullanacağım bütün ürünlerin cildime maksimum etki verebilmesi için cildimin tertemiz olması çok önemli. Bu yüzden de ilk aşama olarak Purest'ın Hyaluronik Asit temizleme jeliyle cildimi temizliyorum. Cilt bariyerine zarar vermeden cildimi nazikçe derinlemesine temizleyip içeriğinde bulunan hyaluronik asit sayesinde de cildi nemlendirirken sivilce ve siyah nokta oluşumunu da en aza indirgiyor. Cildimi bol su ile durulayarak bütün kirlerden tamamen arındırdıktan sonra günlük rutinimdeki diğer cilt bakım ürünlerime geçiyorum. Sabah rutinimdeki ikinci adım olan Purest'ın Vita C serumunu uygulayacağım. Bu ürün cildin ihtiyacı olan nem dengesini sağlamakla beraber cildimin dolgun, ışıltılı ve aydınlık bir görünüme kavuşmasını sağlıyor. Ama sizlere şu dipnotu da düşmek isterim. C vitaminli serumları kullandıktan sonra güneş kremi kullanımı çok önemli. Benim rutinimde Purest'ın Invisible Güneş Kremi yer alıyor. Yüksek koruma ve nemlendirici etkili Invisible Güneş Kremi benim daima yanımda bulundurduğum yaz günlerimin adeta kurtarıcısı bir güneş kremi. Bu arada uygulamayı iki parmak miktarında yapmak güneş kremleri için en ideali oluyor. UVA, UVB koruması ile ciltte nem dengesini korumaya yardımcı olan, özellikle ciltte beyazlık bırakmaması ile de favorim haline gelmiş rutinimin son adımı bu güneş kremi. Cildimin her yerine eşit miktarda uyguladığımdan emin olacağım bir şekilde yavaşça tüm yüzüme uyguluyorum. Cildimi tamamen makyaja hazır bir hale getirdikten sonra artık yavaşça seminere gitmek üzere makyajımı yapmaya geçebilirim. Reels'larımda görmeyi çokça sevdiğiniz tarzda renkli ve eğlenceli bir makyaj yapacağım. Makyajımı tüm detaylarıyla bitiriyorum ve artık çıkabiliriz. Geri döner dönmez makyajım ve tüm günün ağırlığını üstümden hemen atmak istiyorum. Eşyalarımı bırakıp vakit kaybetmeden banyoya geçiyorum. Orada kurtarma ekibim beni karşılıyor olacak. Çift aşamalı temizlik rutinim sayesinde tüm gün çıkmayan makyajımı bile nasıl kolayca temizlediğime bakalım. Çift aşamalı temizliğimin ilk ürünü yeni keşfettiğim ve çok severek kullandığım Purifying Cleansing Oil. Suya dayanıklı ürünler de dahil nazikçe tüm makyajı gözeneklerdeki yağ ve kiri derinlemesine temizliyor. Postbiyotik bakım ile de cildin doğal dengesini korurken sağlıklı bir cilt bariyeri sağlıyor. Sabah rutinimde de kullanmış olduğum hyaluronik asit temizleme jelimi makyaj temizleme rutinlerimin ikinci aşamasında da kullanarak cildimi tamamen tüm kir, yağ ve makyaj kalıntılarından arındırmış oluyorum. Kullanmış olduğum temizleme jelimi de tüm yüzümden arındırdıktan sonrasında artık son aşama olan nemlendirme aşamasına geçiyorum. Bu aşamada kullanacağım ürün nem seviyesini arttırmakla beraber yumuşacık bir cilde sahip olmamı sağlıyor. Purest'ın bu nemlendiricisi ile sabah uyandığımda bile gece bakımım hala etkisini kaybetmemiş olup cildimi bebek gibi hissettiriyor. Düzenli kullanımda ince çizgilerin görünümünün azalmasında da etkili olan bu nemlendirici nem bariyerini de destekliyor.
Cilt bakımımı tamamen bitirdiğime göre artık gönül rahatlığıyla derin bir uyku çekmeye hazırım.